Türkiye'nin inanç turizmi açısından önemli merkezlerinden biri olan ve Karadağ'ın eteklerinde yer alan Sümela Manastırı'na yaklaşık 800 metrelik teleferik kurulacak. Trabzon'un Maçka ilçesindeki Altındere Vadisi'nde bulunan Karadağ'ın eteklerinde sarp bir kayalık üzerinde yer alan ve 88 yıl aradan sonra ilk kez 15 Ağustos 2010 tarihinde ayin yapılmasına izin verilen Sümela Manastırı'na ulaşımın kolaylaştırılması amacıyla çalışmalar yürütülüyor.
Oraya çıkmak bir hayli zor oluyor. Şimdi oranın ayrı bir özelliği var. Uzungöl'e her gelen mutlaka Sümele'ye gider. Ayder'e her gelen mutlaka Sümele'ye gider. Ama her Uzungöl'e gelen Ayder'e gitmez. Her Ayder'e gelen Uzungöl'e gelmez. Yani tamamı gelmez. Orası müşteri potansiyeli, ziyaret potansiyeli bakımından çok zengin bir yer. Ve bir de Hristiyanların kutsal olduğu bir yer malumunuz. O bakımdan oraya 700 metrelik azami belki 800 metreyi bize tahsis edilecek alana göre bir teleferik yapmayı düşünüyoruz. Bu yalnız taşıma içindir.